Bismillahirrahmanirrahim. Allah Azze ve Celle'nin görevlendirmiş olduğu meleklerden bir kısmı cennetle görevlidirler. Cennet melekleridir. Bunların görevi cennete girecek olan kimseleri müjdelemek. Bunların sayılarını Allah Azze ve Celle bilir. Ancak bunların başındaki görevli olan melek Rıdvan isminde bir melektir. Ve ona tabi olan, o meleğin emrinde olan daha birçok melek vardır. Ve Müslümanlar cennete girecekleri zaman, bakın ayet-i kerimede Rablerine karşı gelmekten sakınanlar bölük bölük cennete sevk edilirler. Kapıları açılmış olduğu halde oraya vardıklarında oranın bekçileri, yani oranın melekleri, selamun aleyküm, Allah'ın rahmeti ve bereketi sizin üzerinize olsun ey Müslümanlar. Tertemiz oldunuz artık. Artık ebedi kalmak üzere girin buraya derler. Yani e, cennetle görevli olan melekler oradaki Müslümanlara yardımcı olacaklar. Rabbim cennete gidebilmeyi, o melekleri görebilmeyi nasip eylesin.